İstanbul bizim için de, Türkiye için de, dünya için de önemli bir merkezdir. Erdoğan boşuna söylemiyordu. İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder diye. Evet, oylarını 2002'deki rakamlara indirdik. %35'lere, 34'lere indi. Ne olursa olsun hala ben İstanbul'u nasıl alabilirim? İstanbul'un rantından nasıl faydalanabilirim arayışı içinde. Belki unuttuk. Telefon edip İstanbul'un kupon arazilerini benim bilgim dışında satamazsın diyen oydu. İstanbul'un kupon arazilerinin Erdoğan'la ne ilgisi var diyeceksiniz. Haramzadelerin bir özelliği vardır. Doymazlar. Çünkü onlar sürekli yolsuzluk yaparlar. Haramzadeler doymazlar. İstanbul'da Ekrem Başkan kazandıktan sonra bir miting yaptık. Mitingden sonra İstanbullu bir işçi bana şöyle bir mesaj atmıştı. İlk kez biz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı hepimizi toplayıp bir mitinge götürmedi. Öyle yapıyorlardı. Belediye otobüsleri bedava, metrolar bedava, vapurlar bedava. İnsanları taşıyorlar, zorla mitinge geleceksin. Gelmeyenleri sizi işten atarız diye tehdit ediyorlardı. Ama biz hiç öyle bir şey yapmadık. Ahlakımız buna el vermiyor. Erdemimiz buna el vermiyor. İnsana saygımız buna el vermiyor. Aynı şeyleri yapmak için yola çıktılar. Ve daha düne kadar biz İstanbul'a ihanet ettik diye kendi itirafı var. Demek ki ihanete doymamış olacak ki ihanete devam etmek istiyorum diyor. Aç tavuk kendisini buğday ambarında görürmüş. Hiç kimse merak etmesin. Çok sık tekrar edilen bir sözcük var. Beka. Beka nedir? Önce buradan başlayalım. Bir devletin toprak bütünlüğünü, ahdi hukukunu ve anayasal düzenini iç ve dış tehditlere karşı koruması suretiyle hayatiyetini devam ettirmesi bekadır. İç tehditler, dış tehditler, toprak bütünlüğü, anayasal düzeni, bunları korumak bir bekadır. Devletin varlığını koruyacaksınız. Türkiye'de bir beka sorunu var mı? Evet, Türkiye'de bir beka sorunu var. Çok açık ve çok net söylüyorum. Özellikle son Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Erdoğan'a oy veren vatandaşlarıma seslenmek istiyorum. Türkiye'nin gerçek anlamda bir beka sorunu vardır. Eğer devleti yöneten bir kişi mal varlığı dolayısıyla teslim alınmışsa, mal varlığı dolayısıyla kendisine yönelik eleştirilere tek cümle dahi kuramıyorsa o kişi teslim alınmış kişidir. Ve o kişi eğer devletin en tepesindeyse Türkiye için bir beka sorunudur. Devleti yöneten kişinin mal varlığı dışarıda. Biz bilmiyoruz. Ama onlar biliyorlar. Nerelere yatırdıklarını biz bilmiyoruz. Ama onlar biliyorlar. Ve tehdit ediyorlar. Kızdırma, senin mal varlığını açıklarız. Tek bir cümle dahi kurulamıyorsa bu ülkede bir beka sorunu artık oluştu demektir. Söylemesi gereken cümle ne? Araştırmazsanız namertiniz. Bizim verilmeyecek hesabımız yoktur.
Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanıyım. Beni böyle asla tehdit edemezsin demesi gerekirdi. Demedi. Demek ki Türkiye'nin bir beka sorunu var.